Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Masal var. Tanıyorsunuz o bir videolarımdan geçen günkü, geçen haftaki. Şimdi sizlerle bugün benim evimi tanıtacağız. Yani evim derken ben dışarıları anladınız mı? Şimdi şu şarjdan çıkartıyorum, şarjda. Çünkü şarjı yoktu. Anladınız mı arkadaşlar? Masal Hanım, sen burayı açar mısın? Balkonumuzu tanıtalım ilk önce.
İkimizin balkonu yani.
Evet. Hayır, benim balkonum. Dur ben şunu çekeyim.
Ay, ne yapıyorsun? Çekme benden. Bir tane daha.
Arkadaşlar şeyleri açıyoruz. Şimdi arkadaşlar. İstersen burada oturalım. Gel yanıma şuraya otur. Bakın bir, bir dakika arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Bakın. Masal burada. Bakın. Bakın masal burada. Arkadaşlar bakabilir misiniz? Masal burada. Bak burada bir tane daha havuz var. Böyle arkadaşlar işte. Bizim evimizde. Bakın. Öyle arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim. Şu havuzun güzelliği. Bu küçük, bu o küçük havuz, bu da büyük havuz.
Pis. Pis ama pis.
Evet, pis. Bu da arkadaşlar o küçük havuz, bu da büyük havuz. Bu da büyük havuz. Sadece büyük havuz. Burada, burada siteler var. Biz şu anda B bloktayız. Öyle arkadaşlar. Ee, güzel mi? Güzel değil mi? Yorumları bak yapmayı unutmayın diyemedim be.
Daha iki tane daha balkon var. Ay bir tane daha balkon var.
Evet. Evet, onu da gösterebiliriz isterseniz.
Yatak odasında.
Evet, yatak odasına gidiyoruz.
Anne yatak odasında.
Gel be.
Önce balkonu çıkar.
Gel. Gel.
Önce balkonu çıkamıyorum.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Çıkmayacağız, çıkmayacağız. Arkadaşlar sen ışığı açar mısın?
Gel. Arkadaşlar şu anda ışığı açtık.
Artık giremez.
Evet, girmey girmeyeceğiz ama bakın.
Yasak oraya çıkmak.
Bakın bu da böyle bir balkon. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz çıkalım. Ailemiz bize <laughs> şaka yaptık. Size küçük bir şaka yapalım dedik.
Daha bir sürü odamız var.
Evet, daha bir sürü odamız var.
Onları da tanıtacağız. İlk önce burayı tanıtalım. Oda.
Öyle. Bu da odalar.
İlkinin annesinin odası burası.
Hayır, masal, mas, burası hiç kimsenin odası değil, boşver. Şey, burası, burası arkadaşımın evi zaten burası. Şimdi geçiyoruz. Işığı kapatabilir misin? Saatimiz olmasın değil mi? Bakın ben bunu anneler gününde yapmıştım. Burada da anneciğim seni çok seviyorum yazıyordu. Ay bu değil ya, şaka şaka. Bu arkadaşımın yaptığı. Şimdi arkadaşlar öyle işte. Tanıttık evimizi.
Bir de burası kaldı.
Öyle. Bak biz de e, biz de arkadaşlar biliyorsunuzdur. Bez bebek izliyoruz. Bebek bez bebeği ben aşığım. Selena da. Bakın.
Ben en çok Dila ablaya aşığım. Bir de Seren'e.
Evet arkadaşlar bir de şu pencerelerimiz var. Süslerimiz de böyle. Bir dakika gösteriyoruz.
Benim fotoğraflarımı gösterin bir de.
Evet arkadaşlar bakın masalın fotoğrafları.
Okuldaki.
Evet. Arkadaşlar bir dakika ben şu anda sizi...
Bana ver onları.
Hı?
Kamerayı ver.
Neden?
Bak ben bunları.
Hadi göstereyim. Arkadaşlar bir de şunlar var. Masalın küçüklüğü, şuna bakar mısınız?
Batman'liyim burada. Batman, Batman. Bak burada Batman'liyim. Kız Batman.
Burada kız Batman'le. Ve annesi ve babası. Arkadaşlar öyle. Süslere bakın.
Meleği ben kırıyorum. Arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar. Bir de dışarıya göstereyim.
Korona.
Dışarısı efsane güzel. Güvenliğimiz var. Bu ortada bir tane arkadaşımız var. Bakın.
Arkadaşlar. Korona oldu.
Tam göremiyorsunuz.
Bol bol el.
Ama bakın arkadaşlar.
Bol bol. Dezenfektan yapın.
Arkadaşımın evinin sitesi. Öyle arkadaşlar. Şimdi e, videomuzun sonuna geldik. Ama ama bir dakika. Şunu alalım. Ellerimizi bol bol yıkayalım, dezenfekte edelim ve kolonyalayalım. Dışarıya, dışarıya çıkarsak da maske takmayı unutmayalım. Bir de eldiven. Hepinize hoşça kal.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.